YapayZeka video üretimi öyle bir hale geldi ki Brad Pitt'e dönüşebiliyorum. Hareketlerim, mimiklerim hepsi aynı. Hatta haber sunabiliyorum. Ve Facebook dayıları, neyse buna girmeyelim. Nasıl yapıldığını adım adım göstereceğim. Başlayalım. Bugünkü videomuzun sponsoru HiggsfieldAI. HiggsfieldAI bir platform ve bu platform üzerinde çeşitli yapay zekaları kullanarak resim ve videolar üretebiliyoruz. Burada kayıt olarak siz de işlemleri yapabilirsiniz. Bugün yapacağımız akış şöyle olacak. Image kısmından NanoBanana Pro'yu kullanacağız. NanoBanana Pro modeliyle birlikte öncelikle karakter resimlerimizi oluşturacağız. Prompt'u nereden bulabilirsiniz? Bunu aşağı yorumlara bırakacağım. Siz de direkt buradan alabilirsiniz. Burada tabii ki resim için özellikle çok detay vermemiz gerekiyor. Belirli spesifik alanları söylememiz gerekiyor ki güzel şeyler üretsin bizim için. Bunu kopyaladıktan sonra yapmamız gereken şey buraya yapıştırmak. Bunu yaptıktan sonra da burada oluşturacağınız boyuta göre seçim yapmanız gerekiyor. 16:9 yatsı olarak 9:16'da daha çok Instagram böyle story gibi düşünebilirsiniz. 9:16'yı bu şekilde yapıyoruz. Daha sonrasında buradaki kaliteyi seçebilirsiniz. Biz burada 2K ile devam edeceğiz. Unlimited seçip Unlimited'da oluştur diyorum. Oluşturulmasını beklememiz gerekiyor. Bu arada daha önceden oluşturduklarımı göstereyim. Brad Pitt'i bu şekilde oluşturduk mesela. Gayet de kaliteli şekilde oluşturuyor veya bir kadın profili oluşturabilirsiniz veya bir sunucu şeklinde oluşturabilirsiniz. Ve Brad Pitt resmimiz geldi. Gördüğünüz gibi çok net bir şekilde 2K boyutunda üretim sağlandı. Gayet de güzel. Şimdi gelin diğerlerini oluşturalım. Öncelikle sunucu promptunu oluşturalım. Yani sunucunun kendisini oluşturalım. Burada yapmamız gereken şey oradaki promptu kopyalayıp buraya eklemek ve buradaki seçeneklerin doğru olduğundan emin olmak. Buraya tıkladığımız zaman görüyorsunuz ki şurada bazı etiketler var. Unlimited etiketi. Bu etiketler aslında benim paketime göre ya da sizin alacağınız pakete göre farklılık gösteriyor. Bu paketle birlikte buradaki modelleri ben sınırsız şekilde kullanabiliyorum. Siz de aldığınız pakete göre sınırsız kullanabileceğiniz modeller tanımlanıyor ve sonrasında da buradaki Unlimited'ı açıyorum ki ücretsiz bir şekilde üretim sağlayayım. İkincisini de oluşturuyorum. Üçüncüsüne gelelim kadın promptu için. Bunu da buraya yapıştırıyorum ve çalıştır diyorum. Bu şekilde şimdi sıraya girecek ve sonra da oluşturma işlemini yapacak. En sonunda da kontrol edelim. Evet, sunucu promptumuzun üretim işlemi tamamlandı. Tıkladığım zaman evet, süper. Görüyorsunuz gayet kaliteli bir şekilde oluşturdu. Şimdi bir sonrakinde bekleyelim hemen bitsin. Evet, kadın içinde oluşturduğumuz prompt güzel bir şekilde karşımızda oluşmuş hali, yani resmin oluşmuş hali karşımızda gördüğünüz gibi gayet kaliteli şekilde. Burada yapmamız gereken şey şu: video kısmına gelerek Kling Motion Control'e gelmek oluşturduktan sonra NanoBanana Pro ile. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü Motion Control'e geldiğimiz zaman Kling'in Motion Control'üne Burada istediği şey bizden iki tane farklı şey istiyor. Birincisi video, referans videosu, yani hareketlerimizi yaptığımız video istiyor. İkincisi de karakter resmini istiyor. Bu noktada yapmamız gereken şey sol taraftan referans videoya tıklayıp burada kendi videomuzu seçmemiz, bu hareketleri yaptığımız videoyu. Daha sonrasında da Add Character Image'e tıklayarak buradan da resmimizi seçmemiz gerekiyor. Herhangi bir resmi seçebiliriz burada. Brad Pitt'i seçiyorum örneğin. Alt kısma geldiğim zaman da bir prompt alanı var. Bu prompt alanında yapmamız gereken şey arka planla ilgili veya sahne ışıkları ile ilgili detay vermek. İsterseniz bunu vermeye de bilirsiniz. Direkt olarak resmin arka planı ve ışığı gibi elemanların kullanılmasını istiyorsanız o zaman burada herhangi bir şey yazmanıza gerek yok. Quality olarak da 1080 veya 720 olarak değişebiliyor, seçilebiliyor. Daha sonrasında da generate diyerek bu işlemi yapabilirsiniz. Bu işlemi başlatabilirsiniz. Tabii ki yeni bir model olduğu için ve sık kullanılan model olduğu için biraz daha yavaş işliyor işlemler. Şimdi bunun bitmesini bekleyelim. O arada oluşturduğum videoyu göstermek istiyorum. Bu tarz bir video ile Instagram'da karşılaşmışsındır belki. Bu videoda ne yapıyor aslında? Bir tane oyun havası olan bir referans videosu veriyoruz ve bir çocuk resmi veriyoruz. Bunu ben tamamen NanoBanana Pro ile ürettim. Yeni bir resim, aslında var olmayan bir kişi ve bu referans videosuyla da işlemler yapıyoruz. Bu üretimden sonra çıkan sonuca aslında bu şekilde işlemler yine MotionControl ile yapıldı aslında bu. Instagram'da gördüğünüz ve neyle yapıldı acaba bu dediğin şey varsa işte tam olarak modeli bu MotionControl ve hepsi de YapayZeka aslında, onu da belirtmiş olalım. Bunun bitmesini bekleyelim. Daha sonra sonuç için geleyim. Video üretimimiz tamamlandı. Bir bakalım sonuca. Brad Pitt'e dönüşebiliyorum. Hareketlerim, mimiklerim hepsi aynı. Hatta haber sunabiliyorum. Ve Facebook dayıları, neyse buna girmeyelim. Nasıl yapıldığını adım adım göstereceğim. Başlayalım. Yapay zeka. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir şekilde hareketlendirdi ve güzel bir şekilde mimiklerimi kopyaladı benim. Özellikle şurada yaptığım el hareketlerini yine güzel bir şekilde yaptı.
Mimiklerim hepsi aynı. Hatta haber sunabiliyorum.
Evet, işte bu şekilde siz de kendi karakterinizi hareketlendirebilirsiniz. İstediğiniz işlemi yapabilirsiniz. Bir sonraki üretimde yine sunucu üretimiydi. Bu sunucu üretiminde yine aynı referans videosu kullanıldı. Resim olarak da böyle bir resim kullanıldı. Sağ üstte görüyorsunuz. Hatta bunun büyük halini de bu şekilde göstereyim size.
YapayZeka video üretimi öyle bir hale geldi ki Brad Pitt'e dönüşebiliyorum. Hareketlerim, mimiklerim hepsi aynı. Hatta haber sunabiliyorum. Ve Facebook dayıları, neyse buna girmeyelim.
Nasıl yapıldığını adım adım göstereceğim. Başlayalım.
Evet, ufak tefek ağızda kaymalar olabiliyor. Bazı durumlarda bu yaşanabiliyor. Bunun için birden fazla üretmenizi tavsiye ederim. Birden fazla üreterek hangisi daha iyi sonuç verdiyse onu tercih etmenizi tavsiye ediyorum bu noktada. Higgsfield'ın bir diğer çıkan yeni özelliğinden bahsedecek olursak CinemaStudio özelliği. Bu özellikle birlikte aslında sinema tarzında videolar üretebiliyorsunuz. Bu noktada bütün kamera lenslerini kontrol edebiliyorsunuz. Tabii ki bunu sinema sektöründe olan arkadaşlar daha iyi bilecektir. Dolayısıyla siz yorum yapabilirsiniz aşağı. Lensleri değiştirebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi farklı farklı tiplerde işlemler yapabiliyoruz. Bu ne katıyor bize peki? Videolarımızda bütün sahneleri, bütün çekimleri kontrol edebiliyoruz bu şekilde. Burada zaten örnekleri de var. Farklı farklı modlara gördüğünüz gibi girebiliyoruz. Lensleri değiştirebiliyoruz bu şekilde. Ya da aksiyonları rahatlıkla yönetebiliyoruz. Kayıt olursanız bunu da bir denemenizi tavsiye ederim. Burada pricing yani fiyatlandırmaya gelecek olursak şimdilik bazı indirimler var. Özellikle yararlanmanızı tavsiye ederim sizin de. Yıllık ve aylık alımlarda bu şekilde bir ücretlendirme var. Tabii ki ileride yine indirimler olacaktır. Bunları takip etmeyi unutmayın. Siz de kayıt olup deneyebilirsiniz. Evet, gördüğün gibi işlemlerimiz bu kadardı. Çok basit bir şekilde bu oluşturma işlemlerini yapabildik. Higgsfield AI sayesinde sen de buraya kayıt olarak bu işlemleri kolayca yapabilirsin. Videoyu beğendiysen beğenmeyi, kanala abone olmayı unutma. Hoşça kal.